Sorayım abi, sen daha iyi açıklarsın.
Tabii ki. Sol gözünde görme göz ışığı var. O yakın zamanda ameliyat olacak. Doktora gittik yakın zamanda.
Bir kaza falan mı oldu yoksa?
Küçük 3 aylıkken havale
3 aylıkken, işte 3 yaşında adamdan düştüm.
Onu anlatacağım müsaade. 3 aylıkken havale geçiriyor. 3 yaşındayken de burada damdan düştü ters üstü. Sinir damarları zedelendi. Doktor bey kendisi bize dedi ki sinirli bir agresif biri olabilir. Çok üstüne gitmeyin.
Hı hı.
Çok inada bindirmeyin. Okula gitti. Okulda biraz çocuklar...
Mehmet Ali bak, eskiyle anlatma diyorsun ha.
Yok tamam.
O konu kapandı.
Tamam. Nasıl gelişini söyleyeceğim.
Mehmet Ali bak, okul deme.
Tam kapandı. Tamam.
Okul demesin.
Tamam.
O konu kapandı.
Tamam.
O konuya girmek istemiyorum.
Tamam.
Açıklama, yo, ona açıklıyor sadece şeyi.
Yok hayır söylemesin, yok söyleme.
Sadece açık hayatını özet geçeceğim ben sadece.
Hayır okul deme, okul
Tamam.
Tamam, okulu geçtik.
deme, okul deme.
Tamam.
Yok okul demiyorum.
Okulu geçtik.
Tamam, okul demiyorum.
Demedi.
Söyle.
Okul demiyorum.
Hayır okul deme.
Orada işte çok dalga geçildiği için psikolojik ben bırakmak zorunda kaldı. Gitmedi. Çok üstüne gidildi.
Evet.
Ondan sonra eve geldi. Okulu bırakmak zorunda kaldık yani. Ondan sonra.